Evet hanımefendiler ve beyefendiler, kanalıma hoş geldiniz. Tarothia'dasınız. Bugün müthiş bir gün, müthiş ötesi bir gün. Özel hiçbir şey olmadı ama gerçekten çok keyifli bir gün. O yüzden enerjim de çok yüksek efendim. Efendim umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sıhhatlisinizdir, mutlusunuzdur. Şu dünyada başınıza gelebilecek en güzel şeyler umarım gelmiştir bugün ve gelmeye devam ediyordur. Yine çok güzel bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Farklı bir soru sormayacağım. Anın enerjisinde sizinle ilgili duyguları, düşünceleri gibi bir soru soracağım. Konuşturma kartlarından alacağım, mesaj kartlarından alacağım ve açılımı bitireceğiz efendim. Evet, hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Kolektife niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bunlar ne demek biliyorsunuz zaten. Ne zaman izlerseniz o zaman etkilerini görünüz inşallah. Efendim, kartlarımı şöyle iyice bir karıştırıyorum. Bakınız, bakınız ne kadar güzel değil mi? Ben kendi çapında minnak bir cazcıyımdır bu arada. Caz davulcusu olmaya çalışıyorum. Nispeten işte davul çalıyorum. O yüzden bunu bana çok sevdiğim bir arkadaşım hediye almıştı, hediye etmişti. Çok tatlı bir, ne derler buna, biblo mu? Çok tatlı bir biblo. O yüzden son bir iki tane videoda o da eşlik etsin bize istiyorum. Efendim, iyi enerjileriniz benimle olsun. Bakalım aklınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri, hisleri, konuş imparatoriçe işte. Efendim, siz bir imparatoriçesiniz. Siz boşuna karşılaşmamışsınız. Bu bağlantı efendim kaderselmiş. Kadersel bir şeyler öğrenmeye, bir şeyler öğretmeye gelmişsiniz birbirinizin karşısına. Ve tesadüfen karşılaşmış olabilirsiniz. Rastgele böyle çok tesadüfi bir tanışma olmuş olabilir. Yahu kadere bak ya dedirten bir tanışma olabilir. Bağlantınız kaderselmiş efendim. Ama o bu bağlantının ne yapmış? Kıymetini bilememiş. Nememiş? Bilememiş. Evet. Maalesef bu bağlantının kıymetini bilememiş. Efendim stratejiler yapmış, sizi soğutmuş, belki yalan söylemiş, belki eksik anlatmış. Ama maalesef onun çevirdiği dolaplar ya da hadi dolap çevirdi demeyelim de hani onun eksik davranışları yüzünden burada çok böyle basiretsiz bir enerjiye girmişsiniz. Bunların yani başınıza ne geldiğinin çok farkında. Efendim buradan bir para dörtlümüz var. Para dörtlüsü cimri, pinti böyle bir insanı anlattığı gibi bir türlü harekete geçemeyen, bir türlü o cesarete gelemeyen, elinde varına yoğuna tutunduğu ve hareket etme enerjisini tamamen kısıtladığı bir psikolojide olduğunu da anlatıyor bize. Hem cimrilik, pintilik hem de hareket cimrisi kartı derim ben buna. Hareket etmekten korkan, cesaret edemeyen, işte aslında engelleri yok.
Engelleri yok ama kendi kendini korkutan, kendi kendinin cesaretini geri teptiren bir enerjide olduğunu söylüyor bize. Harekete geçemedikçe gönül sizle imparatoriçeye kavuşmak istiyor. Gönül kaderinin farkında. Harekete geçemedikçe ne oluyor? Daha çok hüzünlü, daha çok melankolik enerjiler basıyor aklınızdaki kişiyi efendim. Ama ve lakin şimdi burada birazcık daha şey geliyor. Artık olumlu noktaya geçiyor. Bir adım görüyorum yakın zamanda. Somut bir adım, teklif, bir iletişim başlangıcı. Ya iletişim gibi gelmiyor bana aslına bakarsanız. Öyle olsaydı bir kılıç kartı alırdık. Burada direkt olarak para ası veriyor. Somut bir adım, somut. Somut bir karar, somut bir öneri, teklif, somut bir adım. Yani ay düşüncesinde böyle düşünüyor da duygusunda böyle hissediyor da falan gibi değil. Somut, net, netlik. O yüzden para kartlarını ben seviyorum. Netlik anlatıyor. Net bir biçimde bir adım var. Somut bir adım var size. Artık rica ederim ilişki tipinize göre siz bunu yorumlayabilirsiniz. İşte flörtseniz ilişki başlangıcı. İşte aranız limoni ise barışmak. İşte ne bileyim sürüncemede kalmış bir nişanlılıksa belki evlilik teklifi falan gibi bir şey. Evet efendim. Ve aslına bakarsanız aklınızdaki kişi size doğru bir adım atsa kafası çok rahatlayacak. Onu görecek, onu fark edecek aslında. Kafası gerçekten çok rahatlayacak. Ama hala o kadar böyle basiretsiz, o kadar böyle cimri, o kadar melankolik enerjilerde ki. Yani o enerjinin bıkkınlığıyla zaten bir adım geliyor gibi gözüküyor. Yani gerçekten çok zordur. Ben insanları anlamıyorum. Ben çok pozitif bir insanım. Depresyona girmem hiç. Yani ara sıra böyle toksik atmak için bir arkadaşa bakıp çıkarım bir güncük. Onda da sıkılırım. Yani depresyonda olma halinden sıkılırım ben. Yani benim hep pedal çevirmem gerekir. Hareket etmem gerekir. Ya mutluluk ya da dengeli, stabil bir ruh halinde olmak müthiş rahat bir şey yahu. Düşünsenize 7/24 kafanız dolu, 7/24 melankoli, 7/24 drama, işte böyle basiretsiz enerjiler, böyle bir takım mıymıntılıklar. Ya insan sıkılır. Öyle bir hayatın, öyle bir kafanın içinde yaşamaya sıkılır gerçekten. Ve sanki aklınızdaki kişide de böyle bir şey görüyorum. Yahu o kadar çok artık depresyon, melankoli çalıştırdı ki ne kadar zamandır. Hakikaten sıkıldığını görüyorum ve hani böyle yeter be dediğini görüyorum aslına bakarsanız. Bu öyle bir enerji. Çünkü yani ay hık mık kem küm mıy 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 falan gibi bir enerjideyken küt diye bir adım. Öf yeter be deyip net bir adım. Aniden bir adım gözüküyor size. Evet, birazcık daha alayım. <clears throat> Anın enerjisinde. Tamam, çok güzel anlattın kendini. Biraz daha anlat. Diyor ki sensiz kötüyüm, beterim. Beter ol. Ya beter ol diyorum. Çünkü ya bu şey değil.
Çünkü sizi beter etti. Öyle bir şarkı var. Oldun mu beter, kaldım bir beter. Evet. Beter oldun mu tatlım? Olmuş. Küçük enişte gibi dayak yemiş. Küçük enişteyi parçalamışlar. Evet. Öyledir. Öyledir. Karma ödetir. Siz ne yaptıysanız yapın, onun karşılığını alırsınız. Öyle bir söz var ya, hani sen gidip de bir insanı üzüyorsun ya, nereden biliyorsun? Belki de Tanrı'nın en sevdiği kullarından biri o gibi bir söz vardı. Gerçekten yani şu insanları üzmeye korkun be. Yani korkun. Yani gerçekten birisini üzeceğim diye ödüm kopuyor. Ya ve hakikaten bu aklınızdaki kişiler sizi zamanında öyle üzdü ki karması dönüp dolaşıp onu buluyor arkadaş işte. Küçük enişteye dönmüş. Mesela kimi aklınızdaki kişiler kendini çok dayak yemiş gibi hissediyor olabilir. Kimisi terk edilmiş gibi hissediyor olabilir. Kimisi hasta gibi hissediyor olabilir. Kimisi böyle belki şeye düşmüştür. Ay spora başlayayım, ay şunu yapayım, ay saçımı kestireyim falan. Hani bunlar hep depresyon belirtileri ya. Yani hakikaten burada çok ciddi sıkıntılar var. Ya beter olmuş gerçekten. Size yaşattığını yaşamış, karmayı ödemiş. Ve gerçekten ama diyor ki ben ona aşığım, seviyorum. Efendim kupa ikilisi, ruh eşi bağlantısı, aynalama. Şu an nasıl bir duygu durumu içindeyseniz ona karşı, seviyor musunuz, aşık mısınız ya da hoşlanıyor musunuz ya da işte her neyse. Aynısının onda olduğunu da görüyoruz ama ondaki enerji çok daha ağır. Çünkü bir martıyı ağlattı o. Küçük İskender'in öyle bir şarkı şey var, şiiri var. Bir martıyı ağlattın sen diye. Çok güzel bir şiir, tavsiye ederim. Gerçekten burada hani sizin ahınızı aldı ya, belki ah etmediniz de hani ya burada Tanrım sizin enerjinizi yerde komamış, anlatabiliyor muyum? Pataklamış bir güzel bu aklınızdaki kişiyi. O da bunun farkında, niye pataklandığının farkında. O yüzdendir ki burada artık size karşı duyguları ayyuka çıkmış. Gerçekten artık saklayacak şeyi kalmamış, saklayacak bir şeyi yok, kaçacak bir yeri yok. Yani daha ne kadar kaçabilir ki bu gerçekten? O yüzden kabulleniyor artık. Evet, ben onu seviyorum. Ben onu çok sevdim. Ya da ben onu aynaladım. O beni aynaladı. O benim ruh eşim gibiydi. Ah ah ne güzel anlaşırdık. Ah şunu pişirirdi. Ah şöyle gülerdi. Ah böyle bakardı. Ay bir kere bir espri yapmıştım, şöyle gülmüştü falan falan diye artık kendini bu kabulleniş sürecine zoraki olarak, çünkü evren pataklıyor artık. O kadar vakit kaybetti ki evren onu itekliyor artık. Bu noktaya getirdi. Ay şöyle gülmüştü, böyle bakmıştı. Depreşiyor artık yani ve bunu kendisi yapamadığı için ilahi bir el, bir evren yardımı var burada. İtekliyor evren artık onu. İşte insan yaşattığını yaşıyor efendim.
Bu kart döndü ama bunu almayacağım. Ben fırlayan kartları almıyorum. Mesaj kartlarımdan bir mesaj almak istiyorum. 3 tane. Anın enerjisiyle ilgili duymanız, almanız gereken mesaj neymiş? Bakalım. Oldun mu beter? Silah. Nınnırı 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 nınnırı. Ölüm. Nınnırı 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 nınnırı. Affetme. Kurtlar Vadisi gibi kartlar geldi. Silah, ölüm, affetme. Evet. Şimdi silah. Silah kartını şöyle açıklayacağım. Silah. Aklınızdaki kişinin şu pataklanmışlığı aslına bakarsanız. Değnek dokuzusu, küçük enişte. Aklınızdaki kişiler hırpalandı. Aklınızdaki kişiler evrenden dayak yedi. Ciddi söylüyorum. Çok güzel, evrenden çok güzel bir Osmanlı tokadı yediler de felekleri şaştı onların. Çünkü zamanında size doğrulttukları silahı evren çevirdi, onların kafasında patlattı. Anlatabiliyor muyum? Yani bir zamanlar strateji olarak belki size karşı duvar örmek için yaptıkları bütün o atılımlar onların elinde patladı. Bir silah gibi. Kendi kurşunlarıyla vuruldular. Öyle düşünün. O yüzden aslına bakarsanız burada yine bir karma, bir diyet ödediğini görüyorum aklınızdaki kişinin. Silah olarak kullandığı. Silah burada bu arada metaforik bir şey. Ya elbette ki bu kartlar metaforik bir şey. Şimdi kılıç şövalyesi diyorum, geliyor size diyorum mesela. Allah aşkına kılıç, böyle şövalye zırhı giyip de insanlar kılıç çekip de mi size geri dönüyor? Hayır, normal casual kıyafetleriyle geri dönüyorlar. Bir tane mesaj aldım bununla alakalı. Yaptığınız benzetmeler çok yanlış. Hadi ya. Canım benim, yani silah kartı. Metaforik bir şey işte bu. Yani metaforik silah. Burada işte aklınızdaki kişinin davranış biçiminin belli noktalarının, belli kalıplarının işte silaha benzediğini anlatarak bir açıklık getirmeye çalışıyorum konuya. Yaptığınız benzetmeler hiç hoş değil. Kapat tatlım, izleme. İzleme, zaten çok az kişiyiz şu an. Hani çok belli oluyorsun öyle olunca. Hani hemen kaldırırım yani. Mesajı da engellerim de, problem yok yani. Lütfen kötü enerjilerinizi gidin başka yerlerde akıtın. Mutsuzsanız kendi hayatınızda gidin şurada ötede bir yerde mutsuz olun. Rica ediyorum. İnsanlara saldıracak yer aramayın. Metaforik bir şey bu. Zamanında size belki çok kibir çalıştırdı diyelim ki. Dedi ki ben kibir çalıştırarak bu ilişkide başarılı olacağım dedi mesela. İşte bakın burada aklınızdaki kişinin silahı kibri oluyor. Anlatabiliyor muyum? Diyelim ki çok kibir çalıştırdı ama kibir işe yaramadığı gibi kibir yüzünden sizi kaybetti diyelim ki. Evet, silah elinde patlamış oldu. Kendi kurşunuyla vurulmuş oldu. Anlatabiliyor muyum? Mr. and Mrs. Idiot. Evet.
Bu kendi kurşunuyla vurulma hikayesinden sonra ama gerçekten, gerçekten aklınızdaki kişilerde bir yeni başlangıç havası var efendim. Şöyle diyeceğim. Ölüm kartı bize, ölüm burada bildiğimiz ölüm değildir zaten. Bir devrin kapanması, bir devrin açılması, yeni bir çağın başlaması, şimdiye kadar çalışmayan bir yöntemin, tamam bu çalışmıyor o zaman yenisini deneyeyim diyerek terk edilmesi gibi anlamlara geliyor. Şimdi aklınızdaki kişiler, ben şimdiye kadar böyle böyle davrandım, olmadı. Şimdi geçmişi geçmişte bırakayım ve yeni bir sayfa açayım diyor olabilirler efendim. Almanız gereken mesajlardan biri bu. O yüzden burada çok net bir size tavsiye var. Affetme enerjisi. Siz affetme enerjisinde olun. Evet deyip dememekten bahsetmiyorum. Aklınızdaki kişi size geri döndü. Evet deyip onu kabul edin, bağrınıza basın demiyorum. Ya da hayır deyin, onu kapınızdan kovun demiyorum. Elbette ki o sizin bileceğiniz iş. Ama affedin diyorum. Affetmek sizi huzurlandıracak. Anlatabiliyor muyum? Affetmemek, birisine kin gütmek, nefret gütmek dünyadaki en yoğun ve en zararlı duygulardan biri ve bunu hisseden kişi için çok yorucu. O yüzden siz siz olun. Burada size böyle bir tavsiye var. Affedin karşınızdaki kişiyi. Çünkü zaten size dönmesi çok uzun sürdü. Çok böyle badireler atlattı. Size gelme konusu bile onun için çok müthiş bir karardı. Çok büyük bir eylemdi. Yaptığı geldi diyelim karşınıza. Bir de karşınızda onun ümüğünü sıkmayın. Onu affedin, salın. Evet mi demek istiyorsunuz? Deyin. Hayır mı? Hayır deyin. Okey. Ama affedin. Bunu ben sizin için istiyorum. Sizin ruhunuz için istiyorum. Anlaştık? Burada böyle bir affetme enerjisinde olmanız gerekiyor bence. Evet, aklınızdaki kişi size efendim bugünün enerjisinde ne söylemek istiyor? Bir bakalım. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Ara tatlım ya. Ara bak, bokunu çıkardın artık. Rica ediyorum. Ara ya. Ara yani. Hayat akıyor, geçiyor. Tatlım. Aklımızdaki kişi. Bak bu dünyadaki en pahalı şey sensin. Lütfen kendine kıymet ver ve şu arkadaşımı ara artık. Rica ediyorum. Sen de istiyorsun. Çaktırmıyorsun ama senin de hoşuna gidiyor. <laughs> Evet, açılımımız bu kadardı. Efendim kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Eğer istediğiniz bir konu olursa lütfen yorumlara yazınız. Evet, sizleri çok seviyorum efendim. Umarım gününüz çok güzel geçer. Yarınınız, öteki gününüz, takvimdeki bütün günleriniz sanki sahnedeymişçesine ışıklar altında parıl parıl geçer efendim. Evet, beni özleyin anacığım. Bye.